Bir kadın İran Irak Savaşı'nda kaybettiği kocasının biriktirmiş olduğu imkanları da çoktan tüketmiş, bir gün aç, bir gün tok yaşar hale gelmişlerdi. Kendisi neyse de geride kalan üç çocuk yokluk bilmiyor, acıkınca da feryadı basıyorlardı. Kerkük'ün sokaklarında ise sefalet kol geziyordu. Kim kime yardım edecek, destek olacaktı. İşsizlik yaygındı, çevresi de perişandı. Bir yanı yıkılmaya yüz tutmuş evinin camından yola doğru ümitsizce bakarken bir taksinin kapının önünde durduğunu, içinden de bir yolcunun indiğini gördü. Demek ki taksi şoföründe az çok da olsa para olacaktı. Çünkü müşteri indirmişti. Bütün cesaretini ve ümidini toplayarak evden çıkıp yola koştu. Yaklaşıp direksiyon başında arabasını hareket ettirmek üzere olan şoföre seslendi. Sakın beni dilenci falan zannetmeyin. Üç çocuğumla üç gündür aç beklemekteyim. Bu gidişle namusumun lekelenmesinden korkmaya başladım. Allah rızası için yardımda bulunun. Ben açlıktan ölmeye razıyım fakat çocuklarımın çığlıklarına tahammül edemiyorum. Beklenmedik bir anda gelen bu Allah rızası için yardım talebi zaten kıt kanaat geçinen şoförü şaşırtmıştı. Düşünmeye başladı. Cebinde bir miktar parası vardı var olmasına ancak bu parayı aylardır biriktiriyordu. Çünkü taksisinin dört lastiği de eskimişti. Onları değiştirmek için çırpınıyordu. Zaten akşamları eve gelince de hanım da devamlı ikaz etmekten geri kalmıyordu. Ne zaman değiştireceksin bu lastikleri? Birazcık geç kalsan aklıma kötü şeyler geliyor. Acaba bir kaza mı yaptı kabak lastiklerle diye korku içinde bekliyorum diyordu. O an için nefsi ve şeytanı birlik olup vesvese vermeye başlamışlardı. Sen zaten zor geçinen kimsesin. Yardım edecek bir durumda değilsin. Bas gaza git yoluna. Fakat imanı ve vicdanı da sesleniyordu. Para dediğin şey böyle gün için lazım olur. Belli olmaz Allah'ın rızasının nerede olduğu. Biriktirdiğin parayı bu muhtaç hanıma vermelisin. Tam yeridir. Nihayet nefsini ve şeytanını yenmiş, cebindeki parayı tümüyle uzatarak "Al bacım, sen namusunla yaşa. Bu para bir müddet idare eder. Sonrasına da Allah başka sebepler yaratır" demiş. Minnet etmemek için de hemen gaza basıp oradan uzaklaşırken kadının "Sen benim ihtiyacımı karşıladın. Allah da senin ihtiyacını karşılasın" duasını duymuş, gün boyunca kulaklarında çınlayan bu duaya hep amin deyip durmuştu. Akşam eve gelince de beklediği soruya yine muhatap oldu.
Hala değiştirmemişsin arabanın lastiklerini. Adam hiçbir şey hissettirmeden bir lastikçiyle anlaştım. Yeni lastikler gelince hemen değiştirecek diyerek geçiştirdi. Bu geçiştirme işi birkaç gün devam ettiği için bir akşam yine eve gelirken iyice sıkılmış, bu defa ne diyeceğim diye düşünürken hiç beklenmedik bir durumla karşılaşmıştı. Hanım bu defa kendisine adres yazılı bir kağıt uzatmış, sonra da şöyle demişti. Bugün lastikçi geldi, şu adresi verdi. Yarın bana gelsin lastiklerini değiştireceğim deyip gitti. Al bu adresi dedi. Adam belli etmemişse de bunun izahını yapamamıştı. Çünkü böyle bir lastikçi ile konuşmamıştı. Merakla sabahı bekledi. İlk işi kağıttaki adrese gitmek oldu. Garipliğe bakın ki tamirciyi hayatında hiç görmemiş, buraya hiç gelmemişti. Elindeki kağıdı uzatınca bir şaşkınlık iki tarafta da yaşandı. Adam sen o musun deyip boynuna sarıldı. Başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Sonra da şöyle devam etti. Tam üç gündür Peygamberimiz rüyama giriyor ve bana şu adresteki şoförün lastiklerini değiştir. Ücret olarak da benim şefaatime nail ol buyuruyor. Allah için söyle, sen ne tür bir iyilik ettin? Nasıl bir hayır duası aldın ki Peygamberimiz üç gündür beni ikaz ediyor. Senin lastiğini değiştirmem için beni vazifelendiriyor. Bu tarz hikayeler için bizlere destek olmayı unutmayınız. Bir dahaki hikayemizde görüşmek dileğiyle.